Alaaddin.
Sultanım, onun acı çekmesini daha fazla izleyemem. Onu kurtarmanın bir yolu olmak zorunda.
Melike, Alaaddin senin gücün yüzünden bu durumda değil. Bu senin zayıflığının bir yansıması. Eğer sihrin ve büyülerin elinden alınırsa ona karşı hiç şansın olmayacak. Adın kadar iyi biliyorsun bunu.
Melike, Alaaddin'le savaşacak cesaretin yoksa benimle savaş.
Melike, sen bir korkaksın. Sevginin, gerçeğin ve doğruluğun gücünden korkuyorsun.
Falan filan falan filan. Ne istersen söyleyebilirsin. Kendini daha iyi hissedeceksen. Ben her zaman ölmek üzere olan insanların dileklerini yerine getiririm. Sadece Alaaddin'in bu hançeri düşürmesini bekliyorum ki onu sonunda elime alabileyim.
Bu hançeri asla bırakmayacağım Melike. Annemi iyileştireceksin.
Efendim.
Bu kadar yeter artık. Ben oğlumun acı çekmesini daha fazla izleyemem.
Ama bunu mutlaka izlemek zorundasın. Sessizce orada durup izleyeceksin.
Sultanım. Faraz Bey. Ona yardım edemez miyiz?
Alaaddin! Oğlum!
Ah kardeşim.
Ayağa kalk Alaaddin. Ayağa kalk. Bu kötü büyücüye insanlığın gücünü göstermen gerekiyor. Ayağa kalk Alaaddin.
Alaaddin, Alaaddin! Sen iyi bir adamsın ve iyiler kolay kolay ölmez. Alaaddin, dostluğumuzun hatırı için lütfen ayağa kalk.
Alaaddin kardeşim kalk. Sakın vazgeçme, kalk.
Efendim.
Hadi.
Efendim lütfen kalkman gerek.
Alaaddin!
Bana bir ömür boyunca beni bırakmayacağının sözünü vermiştin. Sözünü unuttun mu yani? Verdiğin sözü hatırla Alaaddin. Eğer bugün beni terk edersen seninle bir daha asla konuşmam. Alaaddin kalk.
Sultanım, Alaaddin başka alemdeyken dualarınız onu kurtarmıştı. Şimdi ise onun yanındasınız. Onu kurtarabilecek tek kişisiniz.
Gerçeği daha ne kadar inkar edeceksiniz? Sadece gerçeği kabul edin. Arkadaşınıza bakın. Yavaş yavaş ölüm onu yanına alacak.
Bu kadar yeter Melike. Yeter. Alaaddin, sen Ömer ve Ruhsar'ın oğlusun. Cesaret senin kanında var ve sen benim oğlumsun. Umudunu kaybedemezsin. Ayağa kalk hadi. Her zaman beni dinledin oğlum. Şimdi de dinleyeceksin. Beni terk etmeyi aklından bile geçirme. Ayağa kalkıp savaşacaksın. Kalk Alaaddin. Hadi kalk oğlum.
Alaaddin kalk.
Kalk kardeşim. Efendim kalkın.
Evet.
Alaaddin kalk!
Kalk oğlum.
Kardeşim.
Alaaddin.
Oğlum.
Ne yapıyorsun Ruhsar? Kessene şunu. Zaten acı çeken oğluna neden işkence ediyorsun? Ama çok yakında kötülük onu ele geçirecek. Alaaddin'in gitme vakti geldi. Kötülük onun bedenini ele geçirecek. Oğluna son bir kez bak Ruhsar.
Bizi istediğin gibi tehdit edebilirsin Melike. Çünkü sen aslında çaresiz bir kadınsın ve bunun da farkındasın. Alaaddin'in inadını kimden aldığını şimdi öğreneceksin. Bakalım şimdi kalkıyor musun, kalkmıyor musun?
Efendi hatırlasın tüm hayatını, mutlu olduğu anları. Bir kez daha kalksın, yüzüme baksın.
Bak Alaaddin, sen çocukken bir gün sokakta oynuyordun. Ne kadar da mutluydun. Sokağın ortasında bir taş gördün oğlum. O taş yayalara rahatsızlık veriyordu. Kimse oradan geçemiyordu. Kimse o kayayı yerinden oynatamıyordu. Sen bunu gördüğünde yardım için kimseye dert yanmadın. Kimseden medet ummadın. O kayayı kendi başına hareket ettirmeye çalıştın. Sen her şeyinle deniyordun. Çok acı çekiyordun ama hiç pes etmedin oğlum. O kayayı hareket ettirene kadar pes etmedin. Bunu aklından bile geçirmedin güzel oğlum. O kaya senden çok daha ağırdı. Ama senin cesaretin ve kararlılığın çok daha güçlüydü. Hatırlıyor musun? O kayanın altında bozuk bir para bulmuştun. O parayı her zaman sakladın. Onu yanında sakladın çünkü Allah'ın cesur insanları ödüllendirdiğini, onları sakındığını düşündün her zaman. Alaaddin, ne olur cesur ol oğlum. Vazgeçme.
Onları yenebilirsin oğlum. Hadi ayağa kalk. Onlara kim olduğunu göster ve ayağa kalk. Onlara cesaretini göster. Ayağa kalk Alaaddin.
<laughs> Ruhsar, ne kadar da eski ve geri kafalısın sen böyle. Yıllar önce yaşanmış bir şeyden bahsediyorsun.
Ama bunlar gerçek olaylar. Benim oğluma inancım tam. Oğluma bir zarar veremeyeceğinizden ben çok eminim, tamam mı?
Ruhsar, görünüşe göre görme yetini de kaybettin sen. Oğluna bak lütfen. Kötülük onun ruhunu ele geçirmiş neredeyse. Ve yakında kül olup gidecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.